Barış! Barış! Ne yaptın sen? Ha? Barış! Ne yaptın? Ha? Ne yaptın sen?
Tamam tamam, yok bir şey. Hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Ne yapacağız Kerem, ne yapacağız? Bir şey yapın! Bir şey yapın! <laughs> Ne yapacağız?
Tamam, tamam, bak.
Ben Barış çok özür dilerim.
Ha?
Barış.
Ha? Götür bunu, götür!
Barış, hayır.
Sen manyak mısın ha?
Ne yapacağız? Barış, ne yapacağız? Kerem ne yapacağız? Kerem ne yapacağız? Kerem!
Tut.
Tamam, tamam. Ne yapacağız? Bir şey söyle, ne yapacağız?
Ambulans çağır. Ambulans çağır.
Çağırmayacaksınız.
Ne diyorsun ambulans çağıracağım.
Yağmur'un başı belaya girecek, hayır.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben seni götürürüm. Gel, gel. Gel.
Bir dakika, bir dakika. Ben öyle istiyorum diyerek işin içinden çıkamazsın.
Ben söyleyeceğimi söyledim Sevim.
Neden bu kadar ilgileniyorsun Cem'le?
Sayerler Turizm'in genel müdürü olduğu için.
Güzel. Şirketle ilgili hala bir şeyler hatırlıyorsun demek. Cem'e gelince adımıza, şirketimize yakışmıyor artık.
Neden?
Benim de bildiğim bir şeyler var kendime göre.
Bak Sevim, bunu bir kez söyleyeceğim. O yüzden beni iyi dinle. Cem'i kovmayacaksın. Ayak altında olmasını istemiyorsan bir başka çözüm bul ama asla şirketle ilişkisini kesme.
Bu o kadar da
Sevim, ben çok ciddiyim.
Bana bir açıklama yapmazsan...
Ben sana hiçbir açıklama yapmak zorunda değilim. Ne diyorsam onu yapacaksın. Cem şirkette kalacak. İşte o kadar.
Aç, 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 aç. İyisin, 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 iyisin. İyisin, iyisin. Al Zeynep, Zeynep al. İyisin, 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 iyisin. Buraya bas, buraya bas.
Ben buradayım. Tamam, ben buradayım.
İyisin, iyisin.
Ben tamam, hiçbir şey olmayacak, merak etme. Bak ben buradayım. Ben buradayım, hiçbir şey olmayacak. Ölmeyecek değil mi? Bir şey olmayacak. Ölmedi değil mi?
Ölmedi.
Yağmur, iç şundan hadi.
Ya ben ne yaptım? Ya ölürse ya bir şey olursa? Ben cidden bilerek yapmadım bunu. Yani bir şey söyleyeceğim ne olur.
Ölmedi canım, ölmedi. Hiçbir şey olmadı, dur. Merak etme.
Tamam, tamam bir şey olmayacak, bir şey olmayacak.
Rıza abi. Merhaba, ben Kerem. Şey diyeceğim bak, acil bir durumumuz var. Ben hemen size geleceğim. Sonra anlatacağım size. O muayenehanede olmanız lazım. Şimdi oraya geliyorum, yoldayım. Size anlatacağım, sonra anlatacağım. Tamam. Olduk. Tamam, tamam, bye.
Tamam. Sadece bir iki dikiş değil mi Kerem? Başka hiçbir şey olmayacak. Geçecek hemen.
Aynen, aynen, aynen kardeşim bak sabret. Hemen gideceğiz. İki dikiş olacak, ondan sonra hemen çıkacağız, tamam mı? İyisin, iyisin, iyisin Barış bak. Barış iyisin, tamam mı? Tamam iyiyim. Aynen, aynen. Hemen gelmen lazım.
Oğlum ne oldu?
Barış fena yaralandı.
Barış?
Ya benim çok yakın arkadaşım Barış var ya. Ya göreceksin işte, hadi gel.
Nasıl yaralandı? Ne oldu?
Bak Rıza Bey, biri bana bıçak çekti, tamam mı? Barış da araya girdi. Gelince göreceksin, hadi.
Ya ben bir şey yapamam. Hastaneye götürmek lazım.
Ya biz de onu biliyoruz ama hastaneye gidemeyiz. Polis molis falan yani uğraşamayız, tamam mı?
Ya tamam polis karışacak falan filan ama burada olmaz ki. Burada bir şey yapamam.
Nasıl yapamazsın? Ha? Nasıl yapamazsın? Ben senden bir şey istiyorum ve yapacaksın, tamam mı? Hadi.
Kavga mı ettiniz?
Hayır.
Kerem oğlum ne yaptınız siz ya?
Yardım edin bize ne olur.
Açmadı yine.
Sessiz de kalmıştır Melis.
Ay senin de ne acelen varmış be kızım.
Acıktım tamam mı? Acıkınca gözüm bir şey görmüyor biliyorsun.
Bir 10 dakika daha sabretseydin eğer. Ne güzel işte sonunu kaçırdık yani.
Biz göreceğimizi gördük Melis. Hatta en güzel yerini canlı canlı izledik. Ay nasıl rezil oldu ama.
Acaba biz gittikten sonra ne oldu?
Öğreniriz ya. Ama bana sorarsan Yağmur kesin saldırmıştır Kerem'e. Tartışmışlardır falan.
Hı.
Sonra da Kerem postayı koymuştur.
Ya biliyor musun Dilan? Yani 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi böyle bir şey olacağı.
Ay vallahi benim de. Düşün ben bile şüphelenmedim yani.
Al benden de o kadar.
Ama bu da bir başlangıç bir yerde.
Nasıl yani?
Düşünsene şu saatten sonra Can'ın Yağmur'la bir işi olabilir mi? Bence olamaz.
Bak tatlım. Bu hayatta bazı başlangıçlar vardır. Ve bu başlangıçlar beraberinde bir beklentiyi getirir. İnsan da beklenti olmadan yaşayamaz tabii.
Yani?
Yani 3 dakika önce söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim Melis. Bu da bir başlangıç bir yerde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.